Tamam, yeniden geldik. Şimdi videonun devam eden kısmındayız. Başlatalım.
Evet arkadaşlar, bugün kutu açılışı yapacağız. Hem de teker teker açacağız. Çok farklı bir açılış olacak.
yirmi yedi tane kutu, yedi tane anahtarımız var.
Evet.
Sağ olasın.
Ee, yirmi anahtar daha alamadık çünkü paramız yetmedi. Ee, yedi taneyi de bedava geldi zaten.
Free demiştik.
Evet, açıyoruz.
Zenginliğin göstergesi.
Şimdi yedi tane açmıyoruz ki hemen bitmesin. Yavaş yavaş açacağız. Birinci kutuyu açıyorum. Uhu! Demir kol Şivana çıktı.
Mükemmel. Ay.
Şö Şirvana.
Şayvan oynuyorsun sen.
Evet, güzel bir kostüm. Bunu sevmiyorum, bilmiyorum da ama
Bu arada kendi kimliğimizi verdik fakat bunların hepsi sahte kimlik.
Mustafa onları onları ya salak salak <laughs> konuşuyor, onları yayınlamayacağız. Şimdi ikinci e, kutumuza geçelim. Bir tanesini kullandık. E, bir sonraki tamam, bir tane de sağdakilerden açalım.
Bence sağdakilerden aç.
Bunlar çok eski kutular. Bunlar artık tozlanmıştır muhtemelen. Çok çok önceden aldığım kutular.
Hadi bir efsane.
Açalım bakalım. İçinden ne çıkacak?
Bay bay. Mükemmel. Ver ver, ben kendi taktiğimi oynayayım.
Evet. Senin vereceğim kutu. Evet arkadaşlar, bugün bize bay bay çıktı. Ee, bir, bir sonraki <laughs> kutu, bu tozlanmış kutulardan açmıyorum.
<laughs> Benim videomda. Dur abi ya.
Yeni, gıcır gıcır, cillop gibi kutulardan açıyorum.
Ben şöyle bir aç taktiği biliyorum.
Bir de ya bırak Allah aşkına, ne yapıyorsun Mustafa?
Kendim sürekli şöyle yaparım.
Saçma sapan hareketler yapma. Bir de konuşurken araya çok fazla girme.
Rastgele alt
Ses birbirine giriyor. Evet. Ee, şimdi bir sonraki kutumuza bu sefer Mustafa tıklamak istiyormuş. O ay! Sakın. Oğlum yok, kutumuz yok zaten. Yaşayalım yavaş yavaş heyecanı ya. Oo, müthiş, muazzam.
Wow. Elastan kostümüm var mıydı?
Elayza kostümüm zaten vardı. Bu gereksiz, bunu atacağım çöpe.
Bu da ekstra oldu.
Tamam. Ee, bir sonraki açışa geçelim.
T K T T V serisi yapabiliriz.
Yok, e, istemiyorum. Param da yok zaten Mustafa. Şimdi bir sonraki kutuya geçiyoruz. Evet.
Sağdan açmıyorum. Sağ.
E, ben mi açayım? Tamam. Bir tane de sağda açalım.
Sağ.
Bu sefer de küflü bir şey çıkarsa sürekli soldan devam edeceğiz.
Solcu muyuz? Hayır.
Ya böyle gereksiz espriler, yani hani şu videoyu
Neyse tamam.
neyse.
Tamam.
Villacı Malphite.
Hadi, <laughs> hadi bir daha burayı açmıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Tecrübeler yaşanması gerekiyor.
Bir sonraki kutumuzu açıyoruz. Şu ana kadar berbat gidiyoruz. Rezalet ötesi. Ve açalım bakalım.
Oo!
Senin vereceğim. Ya ne kadar kötü ya. Ya vallahi billahi bir umut heyecanım vardı. yedi tane anahtarım vardı. Vereceğim anahtarları şeyleri ya bırak Allah aşkına ya.
Tamam, ben açayım gelsin güzel bir şey. Ben ama açtım.
Sonuncuyu aç sen.
Son noktayı ben koyayım o zaman. Ver. Yine sağdan açtın.
Ya sikerim ben böyle oyunu.
Niye küfür ediyorsun? Ya seyircilerimize niye böyle bir şey yapıyorsun? Ayıptır, günahtır ya.
Ha, seyirci seyirci. Ben üç kişi izledim. Seyirci. Bir, biri sen, biri ben, biri de Beyza belki bakarsa akşam. O yüzden. Ha, oha. Bir dakika lan. Oha. Aa, ama arke... Ya bu şey değil ki. D J Sona değil ki bu. Ben o sandım ya. Of ya gıcık gıcık gülüyor lan. <laughs> Arcade Sona evet.
Ne yapalım abi?
Bunu da bozduracağım muhtemelen. Sona hayatımda Queen'den sonra en az oynadığım şampiyon herhalde. Queen'i hiç oynamadım. Sona'yı da bir kez oynadım. <laughs> Evet. Ee, bu kadar kostümümüz var.
Tabii e, eritmeyi tam olarak beceremediğimiz için.
Ee, tabii bunların hepsini bozacağım. Şunu muhtemelen e, yeniden işleyeceğim. Şunu da aynı şekilde yeniden işleyeceğim. İki tane iki tane şampiyon çıkardı.
Boş.
Allah aşkına ya benim şunu şunu bir çözün ya.
Bence Pulse Sapphire için hepsini.
Şunu bir çözün Allah aşkına. Benim şamp şeylerim full.
Ama şimdi ustalık yapmak için şey gerekiyor.
Şampiyonlarım full. Ne gerekiyor? Kristal ne kristali? Bu mu gerekiyor kristal?
Hayır. Bunlarla yapabiliyorsun para vermeden.
Hayır. Ya bu bu. Bunu diyor.
Hayır. Onlar vermeden şey yapabiliyorsun. Para yapabiliyorsun.
Nasıl para yapabiliyor?
Evet, ya parasız yapabiliyorsun.
Nasıl parasız yapabiliyor?
Bilmiyor musun sen? Şunu şöyle yapıp açabiliyorsun.
Bir kalıcı ne o?
Bir tane Ryzen var mesela senin, anladın mı?
Şampiyonu mu alır? Ha.
Bir tane Ryzen var.
Neredeymiş Ryzen? Yok Ryzen. Yok. O bir tane Ryzen şey o şey.
Dur, dur, dur. Ha, şu sağdaki olacak. Yok yok. <laughs> Senin şey vardı.
Tamam evet. Ha, ha, ne var mesela ne var?
Orianna, Orianna, Orianna.
Ya anladım demek istedim. Geri zekalı değilim ben. Anlayabiliyorum yani.
Orianna bir tane.
Tamam, burada var varsa burada da varsa oraya diyorsun ha.
Evet.
Ya hani bu şey gibi aptal anlatır gibi bak. Burada o var. Bak görüyor musun? Master var burada.
Neyse, videoyu neden bu kadar uzatıyoruz?
Burada da burada da Master var.
Neyse.
Eğer burada Master varsa evet.
Uzatmayalım lütfen. Sağlık video.
Tamam arkadaşlar. İlk videomuzda kavga <laughs> çıkarmayalım. Daha bu videodan devam gelecek. Lütfen takipte kalın ve
Yani Riot bize bedavadan verdiği sürece
evet, evet, <laughs> evet bir sonraki sene görüşmek üzere. Bir sonraki yedi tane artık ne kadar neyse.
kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.